Oo, takla attı. Anneciğim şimdi yarış yaptırsana arabalarını. İki tane seç. İki tanesini yan yana koyup kaydıralım bakalım.
Önce ben.
Bakalım neler varmış buralarda.
Bu çok güzel gidiyordu değil mi?
Evet, yeşil bir traktör. Başka? Bir de Monster'la traktör mü yarışacak? Tamam, o zaman birini ben tutayım, birini sen tut. Aynı anda 1, 2, 3 diyelim, bırakalım. Ver bakalım hadi birini bana.
Ben bu.
Tamam, ben de Monster aldım.
Bu rampayı düzelteyim.
Tamam.
1, 2, 3.
Bıraktım.
Bıraktım.
Galiba ben yeneceğim. Hayır. Onur Miraç sen yendin ya. Bakın.
Sen de yendin bak.
Evet, traktör yendi ama. Şimdi yine seçiyoruz. Şimdi kimi seçiyoruz anneciğim?
Anne traktör duvara çarptığı için anne o yarışı kazandı değil mi?
Evet, o kazandı. Zaten o önde bitirdi anneciğim. Kim önde bitiriyorsa. Hadi hangisini seçelim şimdi? Oo, bir wow, motorla. Hayır, iki tane anneciğim, iki tane. İki tanesini al getir bana hadi. Hangi ikisi yarışsın? Tamam. Getir bakalım. Ben bunu tutayım. Hadi yine 3 deyince başlıyoruz. 1, 2, 3.
Biri de tut. Bence bu sefer ben
Ama sen geride başlattın ya. Biraz haksızlık o. Onur Miraç sen geride başladın ama seninki çok güzel gitti. Hadi yine seçelim. Şimdi kimleri seçiyorsun?
ikisi de devrildi.
Evet anneciğim, hadi polis arabasıyla ambulansı getir bakalım. Şimdi daha adil bir yarış olsun. İkisini yarıştıralım. Evet, bir de diğerini getir. Tamam, getir bakalım onları anneciğim.
Hangisine ben tabii? Ben polis ettim.
Tamam, ben de ambulansı aldım o zaman. Hadi. 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Bırak. Ya ben birazcık geç. Aa, ama benimki devrilmedi. Seninki daha önce indi ama benimki daha uzağa gitti.
Olsun lan.
Olsun, hadi bakalım seçelim.
Bir dahaki yarışlara ben kazanacağım.
Evet, bir dahaki yarışta sen kazanırsın. Aslında yine sen kazanmış bile olabilirsin. Kuralları belirlememiştik başta. O zaman önce rampadan kim iniyorsa o kazansın. Wow, bir motor geliyor. Bir de kamyonu mu alacaksın? Bir de anneciğim Monster getir. İki tane getireceksin ya, bir tane getirdin.
Evet, bir de Monster geliyor. Şimdi bu yarış... Aa, Monster'ların ikisini mi yarıştıracaksın? O zaman ben de bunu göndereyim buradan. Sen onları bırak bir. Önce bunu göndereceğim. Onları yarış yaptıracağız. Onları göndermeyelim. Ay. Ay gönderemedim. Ay sen de onları bıraktın. Ay takla attı. Ay bana geliyorlar onlar. Bana geldiler anneciğim. Diğerlerini getir hadi.
Tamam.
Hadi oradan iki tane daha seç.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3.
Hangilerini seçtin? Getir bakalım.
Ben biri kamyon, biri traktör, biri kamyon, biri traktör.
O zaman traktörle kamyonu yarıştıralım hadi. Ver bakalım anam. Hadi. Ay dur, neden bu rampa böyle oluyor ya? 1, 2, 3.
1.
Ben kazandım.
Sen de kazanalım.
Beton mikser tek başına kaldı. Hadi onu getir bakalım. Wow, çok güzel bir inişti. Görüşürüz arkadaşlar.